İnsanda embriyonik gelişim sürecinde aşamalarından hangilerinde hücresel farklılaşma gerçekleşmemiştir? Arkadaşlar segmentasyonda gerçekleşmez. Fakat gastruladan sonra embriyonik evrede ve fetal evrede gerçekleşir. Cevap C seçeneğidir. Hamileliğin son dönemlerinde rahim düz kaslarını kasarak doğumun gerçekleşmesini sağlayan hormon oksitosindir. Doğumdan sonra prolaktin ya da LTH süt üretiminde etkilidir. Sütün arkadaşlar salgılanmasında ise yine oksitosin görev alır. Cevap E seçeneğidir. Segmentasyonda hücreler hızlıca arkadaşlar bölündüğü için hücre sayısı artar. Farklılaşma segmentasyondan sonraki gastrulasyonda başlar ya da gastrula embriyosu oluştuktan sonra başlar. Temelinde mitoz olan gelişim evrelerinde çeşitlilik görülmez. Arkadaşlar hücrelerdeki büyüme ise yine segmentasyon sırasında gerçekleşmez. Cevap A seçeneğidir. Embriyonik gelişimde arkadaşlar mitoz bölünmeye, hücrelerin farklılaşmasıyla doku, organ ve sistem oluşumuna, bazı organların da şeklinin oluşumunda kontrollü arkadaşlar programlanmış hücre ölümlerine rastlarız. Fakat mayoz bölünme gelişimin değil üremenin bir aşaması olduğu için cevap E seçeneğidir. Ultrasonla yapılan fetüs takibiyle arkadaşlar embriyonun cinsiyeti ya da fetüsün cinsiyeti ikiz olup olmadığını anlayabiliriz. Ama kromozom sayıları ile ilgili yapılan analizlerde ultrason değil amniyosentez yöntemi kullanılır. Cevap C seçeneğidir. Fetüsün arkadaşlar amniyosentezi ile biz kromozom sayısını ya da onların morfolojisinde yani kromozomların morfolojisinde herhangi bir değişiklik olup olmadığını gözlemleyebiliriz. Ama içerisindeki genlerde bulunan nükleotitlerdeki nokta mutasyonlarını arkadaşlar daha detaylı inceleme yapılan başka tekniklerde görebiliriz. Bu yüzden cevap D seçeneğidir. Hamilelikte fetüsün gelişimini arkadaşlar yoğun stres olumsuz etkiler ama ultrason ya da folik asit gibi faydalı bir takım minerallerin verilmesi arkadaşlar olumlu etkiler. Bu yüzden cevap C seçeneğidir. Hamilelik sürecinde annenin yaşamış olduğu yoğun stres arkadaşlar erken doğum ya da düşük riskini artırır. Folik asit merkezi sinir sisteminin gelişimini sağlayan önemli bir madde olduğu için hamilelik öncesinde ve sürecinde alınmalıdır. Gebeliğin 3. ayından itibaren ultrasonla arkadaşlar embriyonun yavaş yavaş oluşan yapıları hakkında bilgiler elde edilebilir. Dolayısıyla cevap D seçeneğidir. Gebelik sürecindeki madde bağımlılığı, radyasyon, yoğun stres ve yorgunluk, bilinçsiz ilaç tüketimi gebeliği olumsuz etkileyebilir. Ama folik asit embriyonun arkadaşlar fetüsün merkezi sinir sistemini geliştirdiği için faydalı bir etkidir, olumsuz bir faktör değildir. Cevap C seçeneğidir.
Verilen görseldeki harfler arkadaşlar eğer türleri ifade ediyor ise birinci komünitede gördüğünüz gibi 5 tane tür bulunur. İkinci komünitede arkadaşlar yine aynı şekilde sayarsak 6, üçüncüsünde 8. Dolayısıyla birincisi doğrudur. Yaşam alanı en geniş olan A popülasyonudur diyebiliriz. Çünkü arkadaşlar 3 komünitenin de kesişim alanında bulunabiliyor. Direnci çok yüksek, rekabet kabiliyeti fazladır. Dolayısıyla bu tür türler çok daha geniş alanlara yayılabilir diyebiliriz. Bununla birlikte arkadaşlar gördüğünüz gibi Y, A, S ve M kesişim bölgelerinde yaşayan türlerdir diyebiliriz. Bu yüzden cevap E seçeneğidir. Komünite ekolojisi türler arası ilişkileri incelediği için arkadaşlar rekabet gibi, simbiyotik ilişkiler gibi bir takım konuları inceleme konusu yapabilir. Fakat madde döngüleri ekosistem ekolojisinin konusu olduğu için cevap C seçeneğidir. Grafikten de anlaşıldığı üzere M arkadaşlar 15 ila 40 arasında yaşayabildiği için sıcaklık değişimlerine toleransı en geniş olan ya da en yüksek olan türdür diyebiliriz. K ise arkadaşlar 15 ila 25 arasında yayılış göstermektedir. L'nin optimum değeri ise yaklaşık 30 civarındadır diyebiliriz. Üçü de doğru olduğu için cevap E seçeneğidir. İki komünitenin kesişim alanı olan ekotonda iki komüniteye ait bireylere rastlanabilir. Aralarında şiddetli rekabet gözlenir. Dar alanda çok sayıda birey olduğu için. Ama arkadaşlar her zaman birinden daha fazla birey gelir, daha fazla birey bulunur gibi bir genelleme yapılamaz. Bu yüzden cevap A seçeneğidir. Canlı ve cansızların oluşturduğu biyolojik birliktelikler ekosistemler olarak nitelendirilir. Toleransı düşük olduğu için çevresel değişimlerden çabuk etkilenen türlere gösterge tür denir. Aynı türün bireylerinin bir bölgede oluşturduğu popülasyondur. Topluluğa popülasyon denir. Komünitelerin yapısını kuvvetli şekilde kontrol eden türlerse kilit taşı türlerdir. Cevap gördüğünüz gibi D seçeneğidir. İnsan faaliyetleriyle bir alana sokulduktan sonra hızlı bir şekilde çoğalan arkadaşlar türler genellikle istilacı türlerdir. Bunlar diğer türlere zarar verdiği için onların arkadaşlar neslini tehlike altına sokabilir ve bunların arkadaşlar ekolojik toleransları çok yüksektir, rekabet güçleri çok yüksektir. Bu yüzden ortama daha dirençli oldukları için sayılarını kısa sürede artırırlar diyebiliriz. Gördüğünüz gibi cevap E seçeneğidir. Beslenme şekli aynı olan türlerin oluşturduğu topluluğa komünite denmez. Komünite arkadaşlar etkileşim içerisinde bulunan türlerin oluşturduğu topluluktur. Cansız çevreyle etkileşim halinde olan aynı türlerin oluşturduğu topluluk yine değildir. Cansız çevreyi dikkate almayız komünitede. Bunlar yanlış. Sadece yapısındaki türler arasında tür içi ya da türler arası rekabet gözlenebilir ifadesi doğrudur. Bize yanlışlar sorulduğu için cevap D seçeneğidir.
Bir komünitedeki kilit taşı türlerin biyokütlesi her zaman diğerlerinden fazla olmayabilir. Yani bunlar üretici değil, tüketici de olabilirler. Ekolojik tolerans her zaman yüksek türler olmaya da bilirler. Rekabet güçleri düşük olabilir. Fakat yaptıkları arkadaşlar işlere de roller açısından komünitenin devamlılığı için büyük öneme sahiptirler. Dolayısıyla cevap C seçeneğidir. Kızıldeniz'den Akdeniz'e gelen balon balıklarının oradaki yerli türlerin sayısını azaltması durumunda arkadaşlar istilacılık söz konusudur. Fitoplanktonların zooplanktonlardan yüksek oranda arkadaşlar bulunması üretici olmalarından kaynaklanır. Fakat alabalıklar temiz suyun gösterge türleridir. Bulunduğu sularda bol oksijen bulunur. Dolayısıyla cevap A seçeneğidir. Komünitelerin devamlılığını sağlamada kilit role sahip olanlar istilacı türler değil, kilit taşı türlerdir. Bireyler arasında tür içi rekabetin hiçbir şartla gözlenmediği türlere istilacı türler denmez. Onlar da kendi içerisinde rekabet yapabilirler. Fakat farklı habitatlara girdiğinde bir süre orada baskın olabilen, aynı zamanda oradaki diğer yerel türlere zarar veren, sayısını hızlı bir şekilde arkadaşlar çoğaltabilen türlere istilacı türler diyebiliriz. Bu yüzden cevap B seçeneğidir. Tür çeşitliliğinin az olduğu komünitelerde arkadaşlar direnç daha düşük olduğu için bunlar istilacı türlere karşı daha duyarlıdır, daha çabuk etkilenirler diyebiliriz. Komünitelerin yapısını kuvvetli şekilde kontrol eden türler kilit taşı türlerdir. Komünitelerde tür çeşitliliği kural olarak kutuplardan ekvatora doğru çevresel faktörlerin etkisiyle artar. Cevap E seçeneğidir. Bir komünitedeki popülasyon oluşturan aynı türün bireyleri arasında arkadaşlar üreme, beslenme için rekabet görülebilir. Ortak kaynakların azalması rekabeti artırır. İki ya da daha fazla türün bireylerinin sınırlı ortak kaynağı kullanımları sonucu oluşan rekabet, türler arası rekabet olarak da arkadaşlar ifade edilebilir. Cevap E seçeneğidir. Ekolojik nişi aynı olan canlılar arkadaşlar aralarında rekabet ederler. Bunlar aynı türün bireyleri ise kromozom sayıları aynı olabilir. Beslenme şekilleri, yaşam alanları aynı olabilir. Farklı türlerin arasında da yine beslenme arkadaşlar, yaşam alanı gibi ortak özellikler olabilir. Bu yüzden aralarında şiddetli rekabetler de görülür. Cevap E seçeneğidir. İki farklı tür ayrı ayrı geliştirildiğinde çok güzel gelişirken bir araya konduğunda aralarındaki rekabetten dolayı bir tanesi rekabeti kazanırken diğer arkadaşlar rekabeti kaybeder. Fakat rekabeti kazanan da önceki duruma göre arkadaşlar bu durumda zarar görür. Dolayısıyla eksi eksi ilişkisi yani rekabetten bahsedebiliriz. Burada arkadaşlar bir parazitlik konak ilişkisi yok. Tür içi değil türler arası bir rekabetten bahsediyoruz. Şartların zorlaştığı, çevre direncinin arttığı bir durumda birlikte bulundukları alanda arkadaşlar L bu durumdan daha çok olumsuz etkilenmiştir diyebiliriz. Dolayısıyla cevap B seçeneğidir.